Gülmem biterse bak.
Evet. İnşallah yine rezil olmazsınız bu derste de.
Olacağız ki boşuna inşallah demeyin.
Hocam olmadan durmuyoruz.
Şimdi Minisumo'nun koduna başlayacağız. Benimle beraber yazın siz de. Normalde hani ben süre vereceğim yazın diyordum ya. Öyle bir şey yapmayacağız. Şimdi herkes benimle beraber yazsın. Çünkü bu biraz uzun sürecek. Vakitten kazanmamız lazım. Daha deneyeceğiz çünkü. Şimdi ilk olarak şuna değinmemiz lazım. Şu an hiçbir şey yazmadık. Şu soru işi, özür dilerim. Süslü parantezleri bir hemen aşağıya indirelim.
Aşağı Bilgi yazanı siliyoruz.
Biliyorsunuz bu konuda takıntılıyım. Şurayı sildim. Hoş geldiniz.
Kaldırıyor mu hocam? Hoş bulduk.
Hallettik.
Ha, kaldıracaktım, kusura kaldım.
Aha, hallettik. Sıkıntı yok.
Tamam. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, böldüm.
Rica ederim. Evet, açıklamaları sildim. Sonrasında ilk olarak sensör tanımlaması için değişken belirlemem gerekiyor kendime. Çünkü iki tane sensörüm var. O sensörden okuduğum değerleri değişken içerisine kaydetmem gerekiyor ve iki tane bize değişken lazım. Peki hemen ilk sorumu soruyorum. Burada belirlediğim değişkenlerin tipi neydi arkadaşlar? Söyleyebilirsin. Doğru. Doğru geliyor şu an. Söyle. Int. Input değil. Int. Şimdi değişkenler konusunu işlediğimizde bizim en çok kullandığımız 3 tane değişken tipi var demiştik. Bir integer, yani int kısaltması int'ti, tam sayı. Tam sayıları tam sayılar için kullanıyoruz. Float ondalıklı sayılar için kullanıyoruz. Bir de string var. O da metin tabanlı değişkenler için kullanıyoruz. Şimdi biz buraya değişkenimizin tipini int dedik. Tabii büyük harfle yazmayacağız bunu. Int dedim ve değişken isimlerini belirlerken o değişkenin yapacağı görevi anımsatan isimler takmalıyız diye konuşmuştuk. Öncelikli olarak sağ sensör dedim. Noktalı virgülümü koydum. Int dedim. Sol sensör diyorum bir sonraki sensörümün adına. O senin açıldı değil mi şeyin?
Evet hocam.
İden. Şimdi dikkat ettiyseniz sensörümün, özür dilerim, değişkenimin adını yazarken iki tane kelimem var. Arada boşluk bırakmadım. İkinci kelimemin ilk harfini büyük harfle yazdım. Bu tarz yazım yöntemine camel case denir. Yani deve yöntemi. Bir de şöyle bir yöntem vardı. Şöyle alt tire koyup ondan sonra ikinci kelimeyi yine küçük harfle başlatıyordum. Buna da snake case deniyor. Yani yılan yöntemi deniyor. Bundan 5-10 sene öncesi bu çok meşhurdu bu yöntem. Snake case. Ve bence de güzel, hoş gelmiyor.
Instagram adı gibi.
Aynen. Artık Python sonrası Daha çok snake case bırakıldı, camel case kullanılmaya başlandı. Ben açıkçası Esra'ya katılıyorum. Zaten öbür çok güzel gözükmüyor yani. Çirkin bir görüntüsü var. Bu daha böyle şık ve pratik gözüküyor. Beyne bir de daha yatkın. Hani o arada büyük harf olması o boşluğu direkt size anımsatıyor yani. Otomatik olarak. O yüzden iki tane değişkenimi tanımladım ve isimlerini belirledim. Şimdi artık setup fonksiyonuma geçebilirim. Setup fonksiyonum benim ne işe yarıyordu ve nasıl çalışıyordu?
Setup giriş.
Setup bir kez çalışır. Robotumu açtığımda, enerji verdiğimde ve buraya anakartım üzerindeki Arduino Nano'nun pinlerinin tanımlanması için kullanılır.
Tanımlanma.
Yani giriş elemanı olarak mı kullanılacak, çıkış elemanı olarak mı kullanılacak? Biraz önce Rabia acı çekerken söylemeye çalıştığı o input'un kullanımı burada arkadaşlar. Peki hangi komutu kullanıyorduk biz tanımlama yapmak için?
Pin mode.
Pin mode. Güzel, aferin. Pin mode diyorum. Açıyorum parantezimi. Parantezimi açtığım an kodum kırmızı hale geliyor Arduino IDE'de. Parantezin içerisine yazdığım ibarelere ne ad veriliyordu? Parametre deniyordu. Onu hatırlamanızı hiç beklemiyorum zaten. Parametre deniyordu. Parametre olarak pin mode iki tane parametre alır. Bir tanesi pin numarası, diğeri de pin giriş mi çıkış mı? Şimdi biz ilk olarak motor pinlerimizi tanımlıyoruz. Motor pinlerim benim 5, 6 ve 9, 10'du. 5, 6 sol motor, 9, 10 sağ motordu. 5 numaralı pinim output olacak. Niye? Çünkü motor bir çıkış elemanıdır. Ve çıkış elemanı olduğu için de buraya output'u girdik. Sonrasında kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Lütfen kendine güvenmeyen kopyalama yapıştırma yapmasın. Çünkü kopyala yapıştır yapılırken illa bir şeyler unutuluyor düzeltilmesi. Ondan sonra bir hata veriyor robot. Hatayı da düzeltinceye kadar göbeğimiz çatlıyor. Elle yazmanızda şöyle bir fayda var. Yatkınlığınız olmaya başlıyor. Hangi komut nerede çalışıyordu, ne iş yapıyordu hatırlıyorsunuz. Şimdi motorlarımı ben tanımladım. Geldim sensör tanımlamalarına. Sensörlerim benim nedir Fatma? Giriş elemanı mıdır, çıkış elemanı mıdır? Sensörler.
Giriş hocam.
Ya vicdansız, %50 şansım var. Atsan tutmasa da en azından %50 tutmadı dersin. Tabii ki Ali Eren giriş elemanıdır. Doğru. Yine pin mode dedim. Şuraya. Açtım parantezimi. Buraya arkadaşlar A0 girişim kullanacağım. Ve buraya input diyeceğim. Şimdi A0'a sağ sensörümü, A1'e de sol sensörümü bağlayacağım arkadaşlar. Neden? Şimdi bende biraz düzen şeyi vardır. Ve simetri takıntısı. Hani böyle normalde simetri hastalığı değil bendeki ama neden peki? Ne anlatmaya çalışıyorum? Şimdi anakartımızı tuttuğumuzda robot hep bizim arkamızı, robotun arkası bize gelecek şekilde anlatıyoruz ya hep. A0 girişi sağ tarafta kalıyor. A1 de sol tarafta kalıyor. O yüzden sağ sensörümü A0'a, sol sensörümü de A1'e takıyorum. Hani benim mantığım o şekilde çalışıyor yani. A1'i de yine input dedim. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi bunun haricinde bir de illaki Minisumo'da kontrol ledleri gerekiyor. Hani robot sensörleri çalışıyor mu, algılıyor mu diye ve işte mesela tüm bizim 3 tane ledimiz var ya. İşte sola dönerken bir ledi, sağa dönerken bir ledi, ileri giderken bir ledi mesela çalıştırıyoruz genellikle. Böylece robotu gözle de kontrol edebiliyoruz. Hani kodun çalışıp çalışmadığıyla alakalı. O yüzden de pin mode dedim yine. Bizim ledlerimiz biliyorsunuz 11, 12 ve 13'teydi. Şöyle bu Robomer anakartımızda bizim setimizin. Şimdi pin mode yine 12 diyorum. Buna da output diyorum. Şöyle yaptım. Sonra yine pin mode açtım. 13 dedim. Virgül. Şuraya yine output dedim. Şimdi bunun yanı sıra bizim bir taktik switch'imiz var. Anakartımızın üzerinde takılı. Taktik switch hangisiydi Esra? Hatırlıyor musun? Yatay duran bir anahtar var ya şöyle sağa sol. Heh. Biz onunla taktik belirliyoruz. İşte bir tarafa çektiğimizde robot sağa dönerek çalışıyor. Bir tarafa çektiğimizde sola dönerek çalışıyordu. Bunu da artık Minisumo'da kullanacağız. Bu taktik switch'imizi. Peki taktik switch'imiz giriş elemanı mıdır, çıkış elemanı mıdır? Giriş elemanıdır tabii ki. Neden? Çünkü biz bilgi gönderiyoruz nanoya. Bu tarafa aldım, bu tarafa aldım diye. O zaman yine pin mode dedim. Taktik switch'imizin bağlı olduğu uç arkadaşlar 4 numaralı pin. Buraya yine output diyorum. Bir de taktik switch'inin hemen yanında üçlü header'ımız var anakartımızda. Hep sorardınız hocam bunlar ne işe yarıyor bu üçlü header diye.
Sonunda işe yarayacak.
Sonunda işe yarayacak. Aynen öyle. Peki orayı ne için kullanacağız? Minisumo yarışmalarında kumandayla açılıyor ya hani robotlar. O kumandanın vericisini, o kumanda modülünü oraya takıyoruz. O da 2 numaralı pin. Onu da pin mode yine pin mode 2 diyeceğiz. Peki o giriş mi çıkış mı?
Hocam o çıkış.
O da giriş.
Giriş diyenler, çıkış diyenler göreyim. Çıkış diyenler.
Giriş diyenler. Lan giriş tabii ki ya. Kumandayla sinyal veriyorsun. Sinyal bilgi giriyor nanoya. Giriş elemanıdır yani. Buna da 2 dedik ve input dedik. Ha oraya değil, yanlışlıkla output yazmışım yine. Şuraya input yazacağım.
Nokta
Kimse de uyarmıyor ya hocam yanlış yazdınız diye. Evet, input dedim. Bunun haricinde isteyen olursa ya hocam ben robotta buzzer kullanmak istiyorum.
Ve çok ses yapıyor.
Yok şöyle buzzer eskiden şey için kullanılırdı. Robotu açtığımızda kumanda modülleri kullanılmazdı eskiden. 5 saniye beklerdi robotlar. Orada buzzer kullanılırdı. Dit, dit, hani hakem de duysun, bir saniyeyi sayabilsin diye buzzer kullanılırdı. Ben kullanmayacağım buzzer. İsteyen varsa, kullanmak isteyen varsa buzzer'ı da kullanabilir. Ahmet, buzzer'ın pini kaçtı? Bizim anakartımızda. Aradığınız Ahmet'e şu anda ulaşılamıyor. Kaçtı? 3. Aynen öyle. 3 numaraydı. İsteyen olursa buzzer'ı da ekleyebilir. Tanımlamalarımız şimdilik bu kadar arkadaşlar.